Ya? Vallahi çok meraklı.
Bizim apartmanın kapısından girdim içeri. O da girdi. Dur bakalım ne olacak diye merak içindeyim.
Ebu Fatih ter içinde.
Şıpırt, şıpırt. Sonra?
Bizim kata çıktım. Herif de çıktı.
Vay herif vay.
Çantamdan anahtarı çıkarıp bizim dairenin kapısını açtım. Girdim içeri. O da girdi.
Herif de yallah içeri.
Evet.
Dur bakalım ne olacak, aman anlat çabuk Necmiye. Vallahi çok meraklı.
Eve gelince yatak odasına girip elbet soyundum. Aa, olur şey mi? O da benimle soyunmaz mı?
Ne diyorsun? Dur bakalım ne olacak?
Soyununca elbet yatağa uzandım. İnanılır gibi değil. O da benimle yatağa uzanmaz mı?
Ebu Fatih kızgın demirle dağlanmış gibi haykırır. Yapıştır.
Eyvah! Dur bakalım ne olacak?
Ben de yatakta ne olacak diye bekliyorum.
Aman anlat çabuk Necmiye. Vallahi meraktan çatır çatır çatlayacak ulan ben. Söyle çabuk Necmiye, ne oldu?
Hiç canım, bir şey değilmiş. Ben de boşu boşuna merak etmişim.
Ebu Fatih boncuk boncuk ter dökmektedir.
Aa, çok güzel.
Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Yok yahu. Peki ne oldu Necmiye? Ne yaptı?
Aynen senin her gece yaptığını.